Herkese selamlar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ekim ayına gelen altın biletteki korsan koruyucu kostümünü en başınca inceleyeceğiz. Ondan sonra verilecek para değer mi değmez mi bunu konuşacağız. Sonra kendi köy binası on bir hesabımdan biraz yükseltme, biraz ganimet saldırıları yapacağız. Sonra güzel bir şekilde de kapanış yapacağız. Umarım şimdiden hoşunuza gider arkadaşlar. Deyip abi hemen hızlı bir şekilde altın bilete geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha ben puanları biriktirmedim. Sıfırdan başlayacağız bu hesabımızda. Bakalım nereye kadar geleceğiz. Ödülleri ne kadarını alabileceğiz demek istiyorum. Onun haricinde gördüğünüz gibi korsan koruyucunun kostümü abi mükemmel. Gördüğünüz gibi çok iyi bir kostüm yapmışlar. Yani şöyle söyleyeyim, altın bilet biraz daha ucuz olmuş olsaydı emin olun gözüm kapalı. Yani korsan koruyucu gibi gözüm kapalı. Bu altın bileti almak isterdim. Yani bu hesabımda da alabilirdim. Ana hesabım köy binası on üçte de alabilirdim. Ama hiç fark etmez. Çok güzel bir kostüm yapmışlar. O yüzden şöyle söyleyeyim, şu altın biletteki kırk yedi T L buna değer mi? Onu bir konuşalım arkadaşlar. Ee, verilen ödüllere hemen gelelim abi. Avantalara. Bir bakalım ödüller, mücadeleler. Hemen ödül listesine geliyorum arkadaşlar. yüzde yirmi inşaatçı hızlandırma, yüzde yirmi laboratuvar, yüzde yirmi ordu. Bir taşa da bağış yapılıyor. Yani onu söyleyeyim. Ee, altınlardan üç bin üç bin, e, yan köylerde de sekiz yüz sekiz yüze yakın ganimet vermiş. Onun haricinde e, güç iksiri var. İnşaatçı şeyleri var. bir, iki, üç, dört tane kitap var. Kitaplarda kahraman kitabı, e, savaş kitabı, inşaatçı kitabı ve büyü kitabı. Bence arkadaşlar yani bu sezona göre altın bilet alınır yani. Alınır bir vaziyette. Çünkü ödüller güzel yani. Çünkü bayağı bir çoğunlukla bayağı bir ödülleri çoğaltmışlar. Çünkü neden? Altın bilete zam geldiğinden dolayı bu şekilde ödülleri biraz fazla göstermişler. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu hesabımda değil de yani, e, köy binası on üç ana hesabımda belki bu kostümü alırım. Alırsam da sizlere paylaşırım ve e, korsan koruyucunun nelere, yani ne yapabildiğini, ne işe yaradığını sizlere gösterebilirim. Deyip abi şu an sizlerle birlikte köy binası on bire hesabımızda ne yapacağız? Ufak tefek yükseltmeler yapacağız. Onun haricinde gördüğünüz gibi zaten beş tane işçim boşta. Zaten köyde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Okçu kulesi kalmış altı tane. Bir tanesi yedi milyon istiyor. Duvarlar var. Barbar Kral ve Kraliçem var. Kraliçe zaten bir seviye sonra elli seviye oluyor. Artık köy binası on bire max oluyor. Onun haricinde bombalar falan var. Ee, hemen laboratuvara gelelim hesabımızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi askerlerin tamamı vurulmuş. Büyülerden beş tane var. Bir tane de Valkyrie var. O da altıya basıldıktan sonra artık köy binası on birden max olacak. yüz elli bin kara iksir istiyor. Acaba yüz elli bin kara iksire Valkyrie'yi mi bassak yoksa kraliçeyi elliye mi yatırsam yüz doksan sekiz bine? Onu düşünüyorum ama laboratuvarda bir an önce bitirmek istediğimden dolayı ne yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte hemen ilk inşaatçımızı yükseltelim, sonra ganimet kasalım. Hemen ne yapalım abi, şöyle bir bakalım. Ee, Okçu Kulesi gösteriyor şu an karşımızda. Hemen bir tane Okçu Kulesi'ni abi şöyle bir E, bu basılmış zaten. Şuraya gelelim hemen on dört milyona. on dört sekizli on beşe basalım abi. Hemen bir tane okçu kulemizi yükseltmeye verdik. Kaldı bir buçuk milyon iki milyona yakın altınımız. İksirimizle basabileceğimiz ne var abi burada? Koruyucuyu zaten basamıyoruz. Duvar basabiliyoruz sadece iksirle arkadaşlar. E, laboratuvarda da ne var abi? Vurabileceğimiz iksirle. İksirle vurabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? İksirle de birkaç tane duvar yükseltelim. Sonra ganimet kasmaya başlayalım sizlerle. Hemen abi üç milyon iksirle bir duvar on iki seviye basalım. Bir on iki seviyede buradan basalım. Ne yapalım? Bir on iki seviyede buradan basalım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki abi on üç, üç milyon iksirle duvar niye basıyorsun? O ganimet kasmak çok zor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ganimet kasmak kolay ve artık iksirle yapacak hiçbir şey yok. O yüzden arkadaşlar ben hemen bodozlama bir madenci binici ordusu bastım. Hemen ilk saldırımıza geçelim. Güzel bir köy bulalım. Biraz ganimet kasalım. İkinci okçu kulemizi de yükseltelim. Artık ufaktan bu köyümüzü de bitirelim. Devam edelim bakalım nasıl bir köy açacak bize. Şansımıza ne gelecek? Abi şu oyundan atma durumu var ya, beni çıldırtıyor yemin ediyorum ya. Adamı kanser ederler arkadaşlar. Gerçekten bakın arada sırada bu güncellemelerden sonra artık böyle oyundan atmalar bayağı bir sıklaştı. Bunu sizlerin de başına geliyordur. Ama benim başıma çok sıklıkla geliyor. Hele ki ganimet kasarken ağam şahım geliyor. Sinirleniyorum yani. Deyip abi devam edelim biz. Tamam, ben biraz sakin olacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, aramaya devam ediyoruz. En azından şöyle bir altı yüz binlik bir köy gelirse eğer ona da alırım diye bir düşüncem var. Bakalım bu ordumuzu nasıl yöneteceğiz? Ondan sonra ne ordular basacağız? Ona göre değerlendirmeler yapacağız. Ee, güzel bir ganimet geldi aslında. Köy binası on iki seviye. Bizim biraz üstümüzde ama ne yapabiliriz buraya abi? Binayı alırsak şuradan binayı alırız aslında ama kraliçeye abi şuradan bir yön vermek istiyorum. Hemen buradan. Şuradan abi minima atıp güzel bir temizlik yaptıracağım minime. Şuradan abi uçan kışlamı kralımı bıraktım. Şu mini şuraya alsın. Kraliçe şuradan gel abi. Duvarı patlatalım. Şuraya bir öfke büyüsü. Kraliçe içeri girerse arkadaşlar ben şuradan abi artık madencilerimi yolladım. Hemen koruyucumu da attım abi şuraya. Şunu dondur. Abi şurayı bir dondurmak istiyorum. Kraliçeye bayağı bir kilitlendiler. Koruyucu git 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 git. Şu kraliçenin üzerine bir öfke büyüsü abi. Koruyucunun özelliğini şurada kullanacağım arkadaşlar. Bakalım binayı aldıktan sonra neler olacak. Çok merak ediyorum. Oyunu bildiğiniz kilitlendim. Abi çok yanlış yeri dondurdum. Yemin ediyorum çok yanlış yeri dondurdum ya. Şuraya bir öfke büyüsü. Bayağı karıştı ortalık ha. Şuraya iskeletleri atalım. O iskeleti ben niye aldıysam acaba? Garip oldu ama sıkıntı yok abi. Şuraya iki balonumu sallayayım. Şuraya bir öfke.
Şunları şuraya. Kalan askerlerimi de attım. Artık belki güzel bir üçlük gelebilir. Çünkü orada bir buz büyüsünü yanlış kullandım ama arkadaşlar sıkıntı yok. Yine yani köyü üçleyebileceğiz büyük ihtimal diye bir düşüncem var. Çünkü üç dört tane madencim var abi. Kraliçemin özelliği duruyor. Hiç fark etmez ama şu taktik avcıyı alsalardı çok iyi olacaktı. Ya zorlanmadan bitirin artık be abicim hadi. Tamam abi, kraliçenin de özelliğini kullanıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde buraya bir üç yıldız attık. Bakalım bundan sonra bakalım hangi orduyu kullanacağız. Çok merak ediyorum. Güzel bir ganimet aldık. Bonusla birlikte büyük ihtimal yine bir milyona zorlayacağız gibi geliyor. Bakalım bonusumuz neymiş? Bonusu göstermedi lanet olası. Acaba e, kupayı yeni geçtiğimizden dolayı mı bonus göstermedi diye bir düşüncem var. Evet, şu an gördüğünüz gibi usta birdeyiz. Yani yeniden yeni gösterdi bonusu. Hemen abi ne varmış şu an? Tazı balon. Tazı balon saldırısı deneyebiliriz. Ne yapabiliriz sizlerle birlikte ganimet için? Değişik ordular denesek mi? Yoksa nasıl yapsak? Ee, yine madenci ordusuna geri mi dönsek? Ya da şu abi ne yapacağım? Ben kara iksiri kullanacağım için şunu, şu orduyu tekrardan basmak istiyorum. Tekrardan madenci binici basalım arkadaşlar. Ne yapalım? İsteğimizi de atalım. Şöyle bir ne varsa diye yollayalım klanımıza. Bakalım arkadaşlar kalemizde olsun, herolarımız çıksın. Tekrardan yeni bir ganimet için yola çıkalım. Evet dostlarım, hemen hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi ordum çıktı abi. Hemen bu tazı balon saldırısını yapalım. Sonra tekrardan madenci biniciye döneceğiz. Ve bakalım ne kadar ganimet kasabileceğiz. Sonra okçumuzu yükseltebileceğiz mi? İkinci okçumuzu. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Uzun bir video yapmak istemiyorum aslında. Kısa videoları daha çok izlediğinizi biliyorum. Ama genel olarak da videolarım çok çok uzun. O yüzden bazıları fazla izlenmeden ilerletip geçebiliyor. O yüzden kısa bir video yapmaya çalışacağım. Bakalım ganimetleri arayalım. Güzel ganimet bulalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Diye abi birkaç tane daha saldırı atarız gibi geliyor bana ama. Ama bir ganimet açarsa çok güzel olur. Ganimet açmıyor. Bildiğiniz böyle köylere de dalmak istemiyorum. Buralarda da ölü köy veya canlı köylerde güzel ganimet çok zor, sıkıntılı. Ama sıkıntı yok abi. Biz yine yolumuza devam edeceğiz gibi geliyor. Çünkü bu köyümüzü bir an önce bitirip artık on birden on ikiye geçmek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle geçmek istiyorum. O yüzden elimi çabuk tutmam lazım diye düşüncem var ama bu ne abicim, bu ne? Bu ne? Nasıl bir köy? <gasps> bir milyon iksirli bir köy açtı. Ve şöyle söyleyeyim. Klan kalesinde bir şey yoktur aslında ama şuraya abi kraliçenin olduğu yeri bir, iki, üç, dört bir tane daha at. Şunu şuraya. Kraliçe gel lan buraya.
Evet. Şu kraliçeyi indiremedik ya, ona gidiyor canım. Yemin ediyorum şu hava püskürtücüsünde Allah belanı be, indiremedik. İndiremedik, sıkıntı oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Biz bir an önce hızlanalım abi. Oraya indirdiğimize göre yönümüzü buradan vereceğiz. Kral. Kraliçe buradan abi. Şuradan tazılarımız geliyor. Şuradan bu. Bir. iki abi. Koruyucu at. Bu saldırı biraz sıkıntılı. O yüzden koruyucunun özelliğini kullandım. Kraliçeyi kaybedeceğiz. Ama bu saldırı gerçekten çok sıkıntı ya. Ben bu saldırıyı gerçekten beceremiyorum bazen. Yön oluyor, beceremiyorum. Ama sıkıntı yok abi. Biz her türlü yolumuzu bulacağız gibi geliyor. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir mini. Karıştı ortalık. Vallahi karıştı. Biz ganimeti de alamadık. Binayı da alamadık gibi geliyor. Şurada bir en azından ganimeti de alalım bari. Sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü ben ganimet dalmak için girdim ama bildiğin sadece bir şey kalmadı. yüzde altmış küsür bir şey aldık. Ama ana binayı bize aldırmadılar. Gerçekten aldırmadılar. Sıkıntı oldu bakın. Kaleden elektro çıktı. Bir öfke büyümüz belki olmuş olsaydı binayı alma imkanımız olabilirdi. Ama çok zor abi. Her şeyimizi kullandığımız için. Bir de şuradaki kraliçe sıkıntı yaratacak elektroya. Onu söyleyeyim. Yine aşağı yukarı iyi bir ganimet aldık. Ama abi belki adam akıllı dalmış olsam üç yıldız gelebilirdi. Benim için önemli olan ganimetti. Ganimeti aldığıma göre kapat gitsin abi deyip hemen abi tekrardan madenci binici ordumu basacağım. Çünkü bu orduya fazla ayak uyduramadığımdan dolayı en iyisi madenci binici abi bu köylerde ya da en kötü ihtimal atıcı saldırısı. Gördüğünüz gibi yaptığım kombin arkadaşlar, bu kombin de olabilir. O yüzden ne yapalım abi? Ordumuz çıksın, tekrardan güzel bir ganimete doğru yolculuk yapalım arkadaşlar. Evet dostlarım, hemen hızlı bir şekilde hemen üçüncü saldırımıza geçiyoruz. Yine madenci binici saldırısı arkadaşlar. Bugün full madenci binici saldırısı yaparak hem altın iksir bir yandan da kara iksir kasacağız. Çünkü kara iksire ihtiyacımız var. Ya kraliçeyi yatıracağım ya da ne yapacağız abi? Ee, Valkyrie'yi vuracağız. Ama abi bir milyonluk ganimet açtı. Bu köyde girmezsek olmaz diye bir düşüncem var ama bina, köy binası on üç. O yüzden biraz sıkıntı çıkabilir. O yüzden binaya uzak bir yerden mi dalsam diye bir düşüncem var ama bu taktik avcının orası da açık. Kara iksir deposu burası. O yüzden ne yapalım? Kraliçeyi abi şuradan yürütmeye verelim. Biraz şansımızı zorlayacağız abi ama yapacak bir şey yok diyorum abi. Çünkü niye? Güzel ganimet. Vallahi güzel ganimet. O yüzden fazla şansımızı zorlamadan kraliçemizi biraz yürütelim abi. Şuradan.
Gel bakayım kraliçe buraya. Bilgisayardan da kraliçe yürütmek gerçekten çok tuhaf. O yüzden pek şey yapmıyorum arkadaşlar. Şuraya hemen uçan kışlamı attım. Şuraya kralımı bıraktım. Şurayı kırabilirsek kıracağız. Kıramazsak patlayacağız. Dur lan. Şuraya bir dondur. Kraliçe içeri girmedi. Ama yapacak bir şey yok abi. Hemen hızlı bir şekilde madencilerimi yolladım. Binicilerimi de attım. Şunlar kraliçeye kilitlenmeyin abicim. Bir dakika kraliçe bir yürüsün be. Şuraya abi bir dondurmak istiyorum. Şuraya attım. Şifa büyüsünü yolladık artık abi. Kraliçeyi kaybedeceğiz yemin ederim. Kaybetmeden hemen özelliğini kullandım. Koruyucu bir gider misin kardeşim binaya doğru? Binaya doğru git. Git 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 şuraya git. Hemen şuraya bir koruyucunun özelliğini kullanayım. Şu binayı alır mısınız? Lütfen şu binayı alın. Evet çok mükemmelsiniz. Evet arkadaşlar şu an binayı aldık. Belki de birazcık güzel ganimet alabiliriz diye bir düşüncem var ama şuraları da şöyle, şunları atayım. Şuraya da bir okçu atayım. Madenciler orada biraz çürüdü. Çünkü neden abi? Bina patlayınca köy binası on üçün binası biliyorsunuz yüksek e, seviyede olduğu için patlayabiliyor. Patlayabildiğinden dolayı da askerlerin tamamına hasar verebiliyor arkadaşlar. O yüzden burada bir patlamalar oldu. Ama kraliçemizin özelliği olmuş olsa belki güzel bir ganimet alacaktık. Köy binası on bir olduğumuza rağmen de güzel bir yüzde aldık. Bence başarılı. Bence güzel bir ganimet de aldığımızı düşünüyorum. Kraliçe ne dayandın be kardeşim be. Vallahi billahi iyi gitti kraliçe. Çünkü X A'yı falan da patladı burada. Kraliçe belki iyi gidebilir. Çünkü sadece taktik avcı sıkabiliyordu. O da gördüğünüz gibi iflas bayrağını çekti. Şu X A'yı da sıkabildiği kadar sıksın abi bari. Kraliçeyi kaybettik. Güzel. Yine arkadaşlar yine güzel bir oran, yine güzel bir ganimet. yüzde seksen üç köy binası on üçten almak bu orduyla mükemmel arkadaşlar. O yüzden bu şekilde ganimet gelsin abi. Biz fazla bir şekilde yapmadan en azından istediğimiz hedeflere ulaşabiliriz diye bir düşüncem var. Hemen abi tekrardan madenci binici orduma basıyorum. Ondan sonra abi ordu çıktıktan sonra sizlerle tekrardan bir araya geliyoruz. Evet dostlarım, bakalım son iki saldırımızda şuraya yedi milyon yapıp hemen bir sonraki okçumuzu yükseltmeye verebileceğiz. Bakalım kaç okçumuz kalmış. Son bakalım okçu kulesi son beş arkadaşlar. Bir tane daha basarsak son dört kalacak. Onları da bir sonraki videolarımızda güzel ganimetler kasarak yükseltme yapabiliriz diye düşünüyorum. Hemen abi güzel bir ganimete aramaya geçiyorum. Bakalım yine bir milyonluk, yine sekiz yüz dokuz yüz binlik bir ganimet gelecek mi? Abi gelsin ki bir an önce yükseltmelerimizi yapalım. Güzel bir videonun da daha sonuna gelelim. Sizlerle birlikte bakalım. Evet dostlar, aramaya devam ediyorum bu şekilde. Bakalım nasıl bir köy gelecek.
Abi yine böyle antik kuntik köyler geldi. Oha, köy binası onda böyle bir ganimet. Bakın arkadaşlar. Depolar ağzına kadar dolu, köy max bildiğim bitmiş. Ben bu köyün içinden geçmek için artık ne yaparım? Elimden geleni ardına koymam abi. Hiç acımam. Şuradan kraliçemi atarım. Peşine şifacılarımı atayım. Şuradaki hedef şuradaki kraliçe arkadaşlar. O yüzden şuraya bir öfke büyüsünü çakıyorum. İki balon attım abi. Şuraya bir kırayım. Sonra bir daha kırayım abi. Bakalım kraliçe arkadaşlar nereye yönlenecek? Ona göre kendimize şekil vereceğiz. Şurayı bir dondurmak istiyorum. Şuraya uçan kışlamı kralımı. Şuradan da artık madencilerime yolladım. Şuradan koruyucu abi. Şuraya bir şifa büyüsü atacağım. En azından ne yapacağız? Yolumuzu bulacağız. Şuraya bir şey at. Evet, çok güzelsiniz. Koruyucu git az daha. Heh, koruyucunun özelliğini kullandım. Abi krala sıkmayın. Sıkmayın krala. Şuraya bir dondur abi. Şuraya bir şifa daha atalım. Oğlum biz ne yaptık? Neler yaptık? Şeyler bitmiş. Çok güzel. Şuraya öfke büyüsü. Şuraya bir iskelet atayım abi. Bayağı bir yordu askerleri orası. Ulan ortalık karıştı. Köy binası onda bildiğim bu kadar zorlanacağımı düşünemiyordum ya. Bakar mısınız ya? Madenciler burada bildiğin hiç oldu hiç. Şu elektro gel lan şuraya. Şuraya bir şov yap lan. Ee, kalan askerlerimizi atalım. Elektro oranın içinden geçsin abi. Çok mükemmelsiniz ya. Şu okçuyu da şuradan at abi. Tamam. Kraliçenin özelliğini kullanamadan abi köyü bildiğin üçledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy binası ondan deli bir ganimet aldık. sekiz yüz bine yakın ganimet ve yüz altmış bine yakın da bonus. Ya biz bu şekilde saldırılar atarak gerçekten köyümüzü on birden artık on ikiye geçişini sağlayacağız. Evet, şu an zaten ordum çıkıyor abi. Son diyorum arkadaşlar. Son bakayım beş bin dört yüz. Buradan bir bonus daha verecek. Şu an e, bakalım hazinemizde ne var abi. E, beş bin seksen var. Hemen bunu toplayalım beş yüz sekseni. Ne oldu? altı milyona yaklaştık. Bir beş yüz seksen de buradan verse arkadaşlar altı buçuk milyon. E, bir aşağı yukarı beş yüz binlikte bir ganimet alsak okçuyu artık yükseltmeye verebiliriz. Son ordumuz çıktıktan sonra güzel bir ganimet alalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Ordu çıktıktan sonra görüşelim. Evet dostlarım, hemen son saldırımıza doğru geliyoruz abi. Bakalım bu saldırımızda da bir beş yüz bin falan alırsak arkadaşlar okçumuzu yükseltmeye vereceğiz ve videomuzu da bitireceğiz. Umarım güzel bir kapanış yaparız diye bir planım var. Ama güzel bir ganimet geldi ve canlı bir köy arkadaşlar. Nasıl yapsak, dalsak mı dalmasak mı diye bir düşüncem var ama bilmiyorum. Ne yapalım? Ee, hemen şöyle söyleyeyim. Ön taraftan girebilir miyiz buraya? Ön taraftan girsek çok güzel olur ama Girmesek de olur. Kraliçeyi yukarıdan kessek şuradan girebiliriz diye bir düşüncem var. Hemen abi şuradan kraliçemi attım. Canlı ölü hiç fark etmez aga. Alayına gider diyorum. Bakalım ne olacak? Kraliçe nereye kadar yürüyecek? Ona göre de bir plan çizeceğim ben. Şuraya bir öfke büyüsü atayım. Kraliçe bu tarafa gel. Aynen. Kraliçe niye o tarafa gidiyorsun ya? Heh, çok mükemmelsin. Evet dostlar, kraliçe bu tarafa geldi abi. Kralımı şuraya attım. Ne yapacağım? Kraliçe içeri girerken ben buradan madencilerimi yollayacağım. Bakalım askerlerimizi ana merkeze doğru itebileceğiz mi dostlar? Onu çok merak ediyorum. Şuraya hemen bir kere şifa büyüsünü atayım. Koruyucu bu tarafa gel. Koruyucu bu tarafa gel. Şuraya bir dondurayım abi. Şuraya bir öfke büyüsü. Koruyucu gelir misin bu tarafa? Şuraya bir kere daha dondurayım. Abi koruyucunun özelliğini şurada kullanmak istiyorum. Şurası bayağı kilitlendi. Şuraya bir öfke büyüsü. Abi şu binayı alın artık ya. Ya yemin ediyorum var ya. Çok malcana bir giriş yaptık ya. Kralın önünü açalım bari şuradan ya. Abi bildiğiniz binayı almamıza hiçbir şekilde izin vermedi ya. Şurası karıştı. Şuradaki herolar var ya. Mahvetti bizi. Sağlık olsun arkadaşlar. Yani en azından yine biraz ganimet almış olduk galiba. Binayı alamasak da en azından bir beş yüz bin falan aldık. Yine rekorumuza gidemedik. Neden? Çünkü altı buçuk milyon ganimetimiz var. Ve şöyle de bir durum var. Bakayım ne kaldı ki, bir şey kalmadı. Bir okçumuz kalmış. Şunu da şuraya atayım. Kraliçeye bayağı bir kilitlendi zaten cehennem kulesi. Tamam abi artık çık çık. Çık abi çık. Çok malcana bir dalış, malcana bir ganimet. Ben böyle bir kapanış yapmak hiç istemiyordum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Her zaman da yani üşüyeceğim diye bir şey yok. Hemen bonusumuz da geldi. Bonusumuzu da toplayacağım abi. Hızlı bir şekilde bakın. Hazineye geldi. Topla dedim. yedi milyona ulaştık mı ulaştık. Bizim hedefimiz yedi milyondu. yedi milyona ulaştım. Hemen abi şu okçu kulesini yedi milyona basıyorum. Ne oldu? Bu videoda bir okçu kulesi buradan, bir tane de buradan vurduk. Bakın hemen bitirme şansım da var ama bitirmeme gerek yok. Ne kaldı abi? dört okçu kulesi, duvarlar, barbarkalar. Bunun haricinde okçu kraliçenin son seviyesi var arkadaşlar. Bir de şu kara iksiri iyi bir şekilde kasabilseydik laboratuvardan Valkyrie'yi artık altıya basıp maxlayacaktık. Ama sağlık olsun, bunu da artık bir sonraki videolarımıza bırakırım arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videomu beğenmiştirsiniz, hoşunuza gitmiştir. Ve bunun gibi de serilerin gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Yorumlara sizleri bekliyorum. Ve köy binası on bir hakkında benden istedikleriniz varsa arkadaşlar, hani abi şu orduyu dene, şu ordular üzerinde saldırılar yap veya ki ganimet orduları hangileri gibi sorularınız olursa e, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunların üzerine de güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, başka da bir söylemek istemiyorum. Bunun gibi serilerde dediğim gibi yorumlara belirtiyorsunuz.
Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Görüşmek üzere.